Selam arkadaşlar, bu konumuzda Android telefonlarda pilde yüzde kaç bozulma var, nasıl öğrenebiliriz bunu göstereceğim. Bu adımları hem telefondan hem bilgisayardan uygulayabilirsiniz. Öncelik olarak telefondan, daha sonra bilgisayardan adımları nasıl gerçekleştirebiliriz sırasıyla göstereceğim. Bu göstereceğim yöntem videoyu çektiğim an itibariyle Android tüm sürümlerinde geçerlidir. Öncelik olarak komut ile log dosyası oluşturmamız gerekir. Daha sonra bu log dosyasının ana dizine taşıyıp içerisindeki verilere ulaşıp pil hakkında bilgi sahibi olmamız gerekir. Bunu nasıl yapabiliriz? Şu komutu yazalım. Yıldız kare 99 çift 0 kare yazıp birçok komut dosyasının olduğu ekrana ulaşalım. Pil hakkında bilgi sahibi olmamız için bizim log dosyası oluşturmamız gerekir. Bunun için RAM dump stat log cat seçeneğine tıklayalım. İşlem uzun sürebilir, beklememiz gerekir. Log dosyamız başarılı bir şekilde oluştu. Bu log dosyasını telefonumuzun ana dizine taşımamız gerekir veya telefonunuzda harici SD kart takılı ise harici SD karta taşımamız gerekir. Telefona taşımak için Copy to SD card include CP RAM dump seçeneğini belirleyebilirsiniz. Telefonunuzda harici SD kart takılı ise Copy to External SD card seçeneğini seçebilirsiniz. Benim telefonda harici SD kart takılı değil. Bu yüzden Copy to SD card include CP RAM dump seçeneğini seçiyorum. Taşıma işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşti. Buradaki işlemleri gerçekleştirdikten sonra bu ekrandan çıkış yapabiliriz. Kopyalama işleminin başarılı olup olmadığını kontrol etmemiz gerekir. Bunun için bizim dosya yöneticisine ihtiyacımız olması gerekir ve arşiv dosyalarını açabileceğimiz zip dosyasına ihtiyacımız olacak. Bunu nasıl indirebilirsiniz? Play Store'u açalım. Uygulamayı indirebilirsiniz. Sizde varsa indirmeniz gerekir. Farklı uygulamalarda kullanabilirsiniz. Ben Samsung telefon kullanıyorum. Kendi dosya yöneticisi var. Ayrıca bizim log dosyalarını açabilmemiz için Log Log Viewer programına ihtiyacımız var. Bu uygulamayı da indirin. Ben daha önce indirme işlemini gerçekleştirmiştim. Bu uygulamaları indirdikten sonra Log dosyamız başarılı bir şekilde kopyalanmış mı bunu kontrol etmemiz gerekir. Örneğin kendi uygulamasını açıyorum. Dahili depolamaya ben kopyalamıştım. Siz SD karta kopyalama işlemini gerçekleştirdiğinizde SD kartı seçmeniz gerekir. Samsung telefon kullanıyorsanız dosya yöneticisinin tüm verilerini görmek için burada önemli içerik değil de tümünü seçmeniz gerekir. Bakın log dosyası başarılı bir şekilde kopyalanmış. Zip halinde ve uzantısı log şeklinde oluşmuş. Her ikisini de göstereceğim. Zip dosyasını nasıl açabiliriz, log dosyasını nasıl açabiliriz diye dosya yöneticisiyle de göstereyim hemen. Örneğin ZArchiver programını açalım, log dosyasını açalım. Dumpstate 0447 fx ve benzeri kodu sonu zip olan dosyamız oluşmuş. Ayrıca aynı isim adında log dosyamız oluşmuş. Log dosyamızı nasıl açabiliriz? Üzerinde tıklayalım. Tabi burada boyutu en büyük olanı seçmemiz gerekir. 136.5 MB boyutunda bu log dosyamız. Daha sonra TXT dosyasında nasıl kontrol edebiliriz sırasıyla göstereceğim. Buradan indirdiğimiz Log Log Viewer programını seçelim. Yüklenirken bekleyelim. Biraz verilerin boyutu yüksek olduğu için hemen işlem yapmaya kalkarsanız donma işlemini gerçekleşebilir. İçerisinde yüzlerce satır kod olduğu için bizim batarya verilerine ulaşmamız gerekir. Batarya verilerine nasıl ulaşabiliriz? Arama kısmına tıklayalım ve şu cümleyi yazalım. Büyük küçük harf dikkat edin. M küçük, S büyük, 7, batarya, B'si büyük, ASOK, A'sı büyük arama yapalım. Ayrıca şu cümlelerde yazabilirsiniz aramak için. Arama işlemi sürüyor, beklememiz gerekir. Arama işlemi tamamlandı. Buradaki yön tuşlarıyla aşağı yukarı inebiliriz. Batarya verilerimize ulaşmış olduk. M7 batarya ASO kısmına baktığımız zaman 99 gözüküyor. Bunun anlamı nedir? Benim bataryamda %1 bozulma meydana gelmiş. %99 sağlam. İkinci seçenek ise max temp, yani maksimum ulaşabileceği sıcaklık derecesi 900. Bunu Böldüğümüz zaman 90 dereceye kadar maksimum sıcaklığa çıkabiliyor. Üçüncü seçenek ise maksimum current, yani maksimum ulaşabileceği akım 2508 miliamper olarak gözüküyor. Bunu ampere çevirmek için 1000'e böldüğümüz zaman 2.5 ampere kadar ulaşabilir. Buradaki dördüncü seçenek ise bataryamızın döngüsüdür. 4688 cycle, yani döngüye ulaşabiliyor. Birinci yöntem bu şekilde ulaşabilirsiniz. Hemen ikinci yönteme geçelim. Uzantısı TXT olandan nasıl ulaşabiliriz? Zip dosyamızı açalım ve klasöre çıkart diyelim. Başarılı bir şekilde çıkarttı. Burada boyutu en büyük olan uzantısı TXT dosyasını açmamız gerekir. Yine açmak için LogLog Viewer programını seçebilirsiniz. Diğer görüntülemek için HTML görüntüsünü seçebilirsiniz ama bu LogLog Viewer programı çok gelişmiş bir görüntüleyicidir. Bunu seçelim. Bu kısma, arama kısmına yine belirttiğim cümleleri yazarak batarya bilgilerine ulaşabilirsiniz. Telefondan bu şekilde batarya bilgilerine ulaşabiliriz. Peki bilgisayardan bu işlemleri nasıl gerçekleştirebilirsiniz? Bilgisayardan gerçekleştirmek için bu verilerimizi bilgisayara aktarmamız gerekir. Hemen aktarıp bilgisayarda bu adımları gerçekleştirelim. Log dosyamızı bilgisayara aldık. Bunu açalım. İçerisine girdiğimiz zaman dump state hem zip halinde hem de uzantısı txt dosyası olacaktır. Boyutu çok büyük, 130 MB civarlarında olacaktır. Zip dosyası ise 17 MB civarlarında olacaktır. Bu telefondan telefona boyutu değişebilir. Örneğin sizde burada bu şekilde yoksa zip dosyasından çıkartabilirsiniz. Üzerinde sağ tıklayalım. Ve zip dosyasından çıkartalım ve ulaşalım. Boyutu en büyük olan dosyamızı açalım. Üzerine sağ tıklayalım. Notepad++ ile açabilirsiniz. Sizde farklı IDE'ler varsa bununla da açabilirsiniz veya not defteri ile açabilirsiniz, fark etmez. Klavyeden Ctrl F tuşuna aynı anda basalım ve arama butonunun açılmasını sağlayalım. Arama kısmına bu sefer şu cümleleri yazalım. Batarya bilgilerimize ulaşmış olduk. Bataryamın %99 sağlam olduğunu görüyorum. %1'lik bozulma var. Maksimum temp, yani maksimum ulaşabileceği sıcaklık 90 derece. Maksimum çekebileceği akım ise burada miliamper cinsinden gösteriyor. 2508 miliamper, bunu ampere çevirdiğimiz zaman 2.5 ampere denk geliyor. Burada cycle'ına baktığımız zaman, bataryamızın döngü ömrüne baktığımız zaman 4688 olarak görüyorum. Ayrıyeten diğer tüm bilgilerine buradan ulaşabilirsiniz. Bunu kapatalım. Direkt bunu da Notepad++ ile açtığımız zaman aynı verilere ulaşmış oluruz. Yine arama yaparak batarya verilerimize ulaşabiliriz. Bu eğitim videomuzda Android telefonlarda bataryamızda yüzde kaç bozulma var ve diğer verilere nasıl ulaşabiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.